Sokak canlarını besliyoruz yine. Ensar Emlak'tan Halil KAYGUSUZ beyefendi göndermişti yaş mamaları. Kendisine teşekkür ederiz. Allah razı olsun diyoruz. Sokak canları da insanlar gibi acıkıyorlar. Yeme ihtiyaçları var. Gıda ihtiyaçları var. Yaşayabilmeleri için. Bizlere yaş ve kuru mama desteği veren tüm esnaflara, tüm insanlara teşekkür ederiz. Allah hepsinden razı olsun. Yapmış oldukları dualar kabul olsun inşallah diyelim. Aksatmadan düzenli olarak her gün besleyeceğiz bu yavruları. Bayağı zamandır besliyoruz. İlk geldiğimiz gün çekiniyorlardı bizden. Şimdi alıştılar yanımızda. Çekinmeden yiyorlar. Görüyorsunuz hepsini bitirdiler yiyeceklerini.